Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi gar oldum. Kız oldum. Bugün sevgilimle birlikte hesaplarımızı değiştik. Benim hesabımda Göksu var. Göksu'nun hesabında ben varım. Böyle bir vs atacağız. Bekleyin. Her an öyle değil böyle şöyle böyle bu modlara girebilirim bu hesapta. Çünkü şu tipe baksanıza. Bu tipten ne beklenir? Ya bir şu tipe bakın. Alın oğlum, o piçi alın. Bir de şu karakterin tipine bakın.
Anana sor.
Ben karışmıyorum. Şöyle kendi hesabımı bir davet edeceğim. Hoş geldin Mehmet.
Selamlar.
Selam.
Kıyafetimi beğendin mi? Hileli kıyafet.
Aa, ben bu kıyafeti daha önce hiçbir yerde görmedim.
Evet, göremezsin. E, gidem de garılarla kızlarla oynayayım şimdi.
Neden? Besin atladım, ben Garnan'la kızlarla mı oynuyorum? O hesap hiç Garnan'la kızlarla oynamadı.
Gidem de garıların kızların bayrağına girem.
Garnan'ın kızların bayrağına çok girdi.
<chuckles> Seni gebertirim.
<laughs> Göksu'yla bir vs bir atacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Videoya geçmeden önce bir beğeni bırakmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Göksu'yla birlikte daha fazla video istiyorsanız da yorumlarda bol bol belirtmeyi ve yorumları çökertmeyi unutmayın. Şimdi V S'ye geçelim. Sen şimdi beni yeneceğimi düşünüyorsun. Ananı avradını ya.
Ne oldu?
Yanlışlıkla kar doksan sekiz almadım ya.
<chuckles> Ben de emülatör diyeceğim zaten, şaka yaptım.
Şey, M yirmi dört almadım.
Ya emülatörsün zaten.
<laughs> Kendimi nasıl da güzel öldürdüm, bebesini atladım. Yenebileceğini düşünerek bu oyuna girdiysen çok büyük bir yanlış yaptın. Oha.
Aa, ama bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ayarları yapmadım. Hayır ya.
Kesin yapmamıştır. Aa oğlum bu karakter.
Yemin ederim ayarları yapmadım. Bir saniye. Aşkım üçüncü ş- aren, e, şeyi kullanmıyorsun değil mi?
Neyi bir tane?
Ya ben burada ayar yaparken sen beni mi vurdun?
Arkana bak, arkana bak.
Ama ayarlar benim ayarlarım değil.
Aa! Mehmet Uğur, Mehmet Uğur'u vurdu. Böyle işin nikahını atlayayım.
<chuckles> Ayar değiştiriyorum. Bekle bekle. Tamam, kendi ayarlarımı aldım. <chuckles> Hayır.
Ay!
Bekle bekle, kendi ayarlarımı aldım. Şimdi geliyorum oraya. Bekle, ben affedeyim.
Gel bakayım.
Ay vuramadım. Hayır.
Bak bunu çok güzel vurdum. Aa, bu hesap ne kadar da güzel bir hesapmış. Ne güzel de vuruyor, vuramayanlar utansın.
Ama şimdi oldu mu bu?
Bu arada arkadaşlar Göksu'm hiç şey oynamıyor. Ee, bahane bulamadım aşkım. Kötü oynuyorum işte ya.
<chuckles> Arkadaşlar aslında kendisi de kötü oynuyor da bakmayın, emülatör şu an.
Neredesin? Oo.
Ne güzel vurdum ama.
Bu arada ben e, mobil oyunu oynaya taşık oldum arkadaşlar. Kimse benim delikanlılığımı sorgula...
<chuckles>
Ben mobilden taç iki oldum.
Ha ben çıldıracağım ha.
Emülatör çok az oynadım. O yüzden cecime. Oy ya!
Dalga mı geçiyor? O ne?
Çok güzel vurdum ama. Şimdi hak iyi.
Ufaktan bakayım dedim öldüm.
Yiğidi öldür hakkını yeme. Hesap güzel. Hesap güzel olmasa vuramayacağım. Bekle bekle bak vur, vuruşa bak şimdi aşkım.
Bakmam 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 bakmam. Vuramadım. Aşkım bu ne kart? M yirmi dörde bak.
Sen
on saatte mermi değiştiriyor.
<laughs>
Kendi silahımı istiyorum. <chuckles> Ama.
bekle geliyor. Bekle geliyor. Bak geliyor geliyor geliyor. Tut bunu.
Şu <chuckles>
Ne oldu Mehmet Uğur? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? He? Ne oldu ne oldu? Hani sesin çıkmay.
Bekle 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 bekle. Ama.
<laughs> Bir de şekilli şukullu bir yeme.
Ya zıplama, zıplayınca ayarlayamıyorum. Bak zıplama vuracağım.
Aşkım zıplamıyorum. Şekil şukul yapıyorum ya. Aha.
Aa, öleceğim. Oo, ne güzel vurdum ama.
Oy.
<chuckles> Ya.
<laughs> Çok güzel vurdun. Ekstradan. Tebrik ederim. Mehmet Uğur Mehmet Uğur vurdu yine.
Bana artistik yapmanın sonu arkadaşlar.
A V M'cik.
<chuckles> Ayarlar kötü.
<laughs> Ama çok güzel vuruyorum.
Ayarlar kötü ayarlar. Vallahi ayarlar kötü. Bahanem de bu. Ayarlar kötü.
Niye sen ayarları kendine göre ayarlamıştın yalan çu. Biz aynı hassasiyeti kullanıyoruz. Neresi?
Aşkım sen dört parmak.
Geliyor. Hazır mısın bir tanem?
Değilim.
Hazır değil misin?
Hayır değilim. Hayır ya. <chuckles>
Ben bu drop shot olayını çözmüşüm harbiden. Drop shot olayını çözmüşüm he.
Şu hareketi yapmaz mısın?
Yapmayayım bu hareketi.
Yapma.
Niye?
Vuramayacaksın bak. Yapmazsan vuramayacaksın çünkü.
Ama senin hesabın bu bunun için şey olmuş ya. Aa vuramıyorum aşkım. Aşkım yerinde dur da vurayım aşkım. Ananı satayım.
<chuckles> Şükür Allah'ım.
Olmadı. Bu olmadı. Bu arada arkadaşlar ışığım yok. Telefonun el fenerini açtım. Ebesini atladım yerinde. Yeni taşındım. Hiçbir şeyciklerim yok şu an. Oy!
Konuş konuş sen. Güzel gidiyor. <chuckles>
<laughs> Güzel mi gidiyor? Öl bakalım. Aa kendimi vurmak da güzelmiş ha. Ben bir güzel hissettim yani. Aha.
Ay ama oldu mu şimdi?
Ne? Sen şimdi o kıyafeti giydiğin için çok rahat ölüyorsun.
Hı. Ne? Niye? Ay neye yalnız? Bir saniye. Bir saniye bekle.
Hmm.
Bak beni bekliyor bir de orada bir de orada. Bir de bomba atmış. E ben atladım şimdi senin bekle geliyorum oraya.
Aa, mumyayı giymiş ya. Mumyayı giydiysen sıkıntı. Geç bir sevgilim oradan. Aha.
Ay mermi bitti. Ay mermi bitti. Bir saniye bir saniye.
Oha. Oha. Aşkım bir dakika bekler misin aşkım?
Aşkım.
<laughs>
Aşkım. Şimdi ben öldüm ha. Ha ben biliyorum diyecektim. <chuckles>
Oha.
Şükür.
Göksu mobil oynuyor bu arada arkadaşlar. on beş altı bence yine güzel oynuyor. Benim beklediğim kadar <laughs> kötü değil yani. Bak hazır mısın? Aa.
Hazırım.
Aa. Ama bu haksızlık.
Elma dersem çık. Armut dersem çıkma. Elma.
Eee, elma çıktım.
Dedim.
Elma demedin mi?
Dedim.
Ama sen vurmaya başladın ha. Yavaş olsana biraz.
Ama bir saniye ben seni beş kere vurdum ama bence bu oyunda bir haksızlık var. Beş kere vurdum ama ben seni.
Beş kere vurmadın beni. Beni bir kere vurdun.
Tamam üç kere vurdum.
<laughs> İki kere vurdun.
Tamam bir buçuk.
Hmm. Bundan sonra bir kill daha alamayacaksın aşkım.
<chuckles>
Bak bir dakika var, alamayacaksın.
Bekle o zaman. Bak bunu dedin ya. Bunu dedin ya bittin.
Aşk.
Benim kıyafetim değişmiş. Ben ondan ölüyorum.
Oy.
Ya. Ya.
Tamam, vururmuşsun. Harbiden güzel de vurdun şimdi. Bekle bekle. Bekle bir dakika, bekle bir saniye bekler misin? Bir saniye niye beklemiyorsun?
<chuckles>
Allah Allah.
Neredesin?
Hı. Ne oldu?
Ama ama.
Ne oldu, sesin çıkmay?
Bekle bekle geliyorum oraya bekle.
Madem gireceğiz kabire, patlayalım habire.
Gel. Gel ortaya gel.
Gel ortaya hesaplaşalım gel.
Ee, aşkım bir dakika. Aşkım.
Ya hayır. Hayır.
Uy.
Hayır.
Ne oldu? Ne oldu?
Aşkım hemen benim base'ime gelir misin? Hemen hemen benim base'ime. Son bir işim var orada.
Şu anda senin basendeyim, base'indeyim ve
Ama.
Ama vurdum ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hesapları değiştik, gene yenemedin. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Göksu Gökçe kazandı, yani ben.
Aa, mantıken olarak doğru söylüyor şu an.
<chuckles>
<laughs> Mantık olarak doğru. yirmiye dokuz bir de kendimi yendim.
<chuckles>
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Göksu'yla daha fazla video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve ve son olarak şu I D'ye beş yüz elli bir beş yüz doksan dokuz elli iki yirmi dokuz I D'sine bu üst ne aşkım? Bu üstü niye giydirdin ya bana? Sen bitmedin mi? Aha.
<chuckles>
Bir dakika. Şimdi Göksu'yu nasıl bir şey yapalım? Böyle olsun. Ve bunu hiç sevmiyor. Böyle olsun. Bu da böyle olsun.
<chuckles>
Hmm, bir de böyle olsun. Böyle. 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 Hatta böyle. Böyle. Hı, tamam. Tamam. N- nasıl?
Evet, Mehmet'in hesabını hemen şöyle yapalım.
Ne yaptın? Tamam tamam, ne yaptın?
Hemen şöyle yapalım.
Bu ne? <laughs>
Tamam. Süper. <chuckles>
Tiplere bak.
<chuckles>
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.